Peşimleri hissediyorum sessizce, karanlık sokakların tek başıma.
Tek başıma.
Konuşamam çok suskunum derine, aradım yazılı bu taşlara.
Taşlara.
Gözüm açık çünkü uyurken bile izlerim, düşmanları gülümser arkada gizlenir.
Gizlenir.
Konuşamam çok ben sessizce savaşırım, sözüm ok gibi kalpli sapları derin.
Derin.
Gece çıkar düşünceler yürürüm, yolum uzun ama içimde bir yön bulurum.
Bulurum.
Peşimde evet ama ben sakinim çünkü korku ne değil sabırla ilerlerim.
İlerlerim.
Peşimde hissediyorum sessizce, karanlık sokaklarım tek başıma.
Başıma.
Konuşamam çok suskunum derinle, hem aradım yazılı bu taşlara.
Taşlara.
Bir gözüm gökyüzünde, diğeri sırtımda, düşman belli değil dostum bir yalan.
Yalan.
Kimseye yük olmadan yürürüm usulca, İzlerim silmeyen bir yol benim hayatımda. Sakinim çünkü öfkeyle hazırım adımı, düşünmeye gerek bazen atamam adımı.
Adımı.
Peşimde olsun olsun ben de kalırım, zincirleri kıramadım belki de ama tanırım.
Tanırım.
Peşimde hissediyorum sessizce, karanlık sokaklarım tek başıma. Konuşamam çok suskunum derinle, ama aradım yazılı bu taşlara.
Taşlara.